Aşkım Kayseriliyim, zenginim. on altı Ağustos'ta geleceğim. Göbek atar mıyız hep, yine bir, hep birlikte. Atarız tabii canım. Kayseri'si ama böyle cimri oluyorsunuz biraz. Vallahi şimdi geleceksin on altı Ağustos'ta bol bol göbek aç. Sen şimdi göbeği de hesaplarsın. üç tane attım köşede dursun. beş tane attım iyidir bu diye. Hesap kitap yapma, olur mu? Siz Kayserilerde biraz var böyle. Ben şey yapamıyorum. Pazarlık yapmayı bilmediğim için anlaşamıyorum. Ama konu göbek atmaksa vallahi billahi orada bonkörüm. Yani hiç şey yapma. Bekliyorum on altı Ağustos'ta. Tüm zengin arkadaşlarını getir. Sarılalım birbirimize, böyle yeteneklerimizi bulaştırırız. Ben böyle sabah neşesini bulaştırırım size geçsin. Size zengin olmanın yollarını sağıma soluma sürtüne sürtüne tak tak kalçadan götten omuzdan vururuz birbirimize. Öyledir, bağ öyle kurulur. Alma verme dengesi gibi düşün. Sen bana göbek ata ata zenginliği vereceksin. Ben sana göbek ata ata sabah neşesini vereceğim. Ondan sonra sen boşanacaksın, para sana kalacak. Sonra oturacağız, düşüneceğiz onu nasıl değerlendireceğiz diye. Sen menajerimi arayacaksın. Hadi düz geliyorsun.